Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halqillahi ecmain. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve alihi ve sellem. Rahmetli Doktor Vaili İmam Ali'nin selam olsun çok değerli bir lafını çok güzel tercüme ediyor. İmam Ali selamullahi aleyh diyor ki "Ennâsu niyam ve izâ mâtu intebehu" diyor. Yani diyor ki insanlar bir uykudalar, ölürken ancak uyanırlar. Rahmetli Doktor Vaili diyor ki bir garanti var. Yani dünyada insan yaşarken bir garanti var. O da ölüm. Gerisi hiçbir şey diyor garanti değil. Ölümün dışında hiçbir şey diyor garanti diyor. Ne mutluluk garantidir, ne sağlık garantidir, ne kuvvet garantidir, işte ne para garantidir, ne mal mülk, taht, işte yani merteben, hiçbir şey diyor garanti değil. Bir tek ölüm garantidir. Ya şimdi insanlara yani ben dahil bile yani ölüm derken insanoğlu biraz uzak düşünüyor. Yani daha ben nerede, ölüm nerede? Subhanallah, ama bu işler öyle değil. Bu yaşta değil, sırayla bu işler. Yani kimisi genç yaşında, kimisi yani işte yaşlandıktan sonra, kimisi hastalıktan, kimisi kazadan. Yalnız şöyle bir şey var. Yani insanoğlu ölüm gelirken, yani ölümün zikri geçerse tabii ki en uzak düşündüğü şey ölümdür. Neden? Sanki biz yani ölümsüz geldik bu dünyaya. Ama halbuki bu durum böyle değil. Hepsimiz öleceğiz ve hepsimiz ikinci hayata intikal edeceğiz. Yalnız şöyle bir şey var. İnsan ölünce işte diyor ne, gitti o bir tarafa. Şimdi o bir tarafa direkt gitmek yok öyle. O bir tarafa daha gitmek yok öyle. Yani senin tiyatronun daha perdesi kapanmadan önce bir şeyler var. Tiyatronun perdesi kapandıktan sonra, senin hayatının tiyatrosunun perdesi kapandıktan sonra, hani game over diyoruz ya, oradan direkt gitmiyorsun o bir dünyaya. Hayır, Alem-el Berzah diye bir yer var. Orada herkes orada şey oluyor, toplanıyor. Ölenler diyorum. Şimdi rahmetli Doktor Vaili diyor ki ben bir tek yani kendi bilgim değil, bir tek naklediyorum bunu. Yani diyor ki ölen insanlar her şeyden haberi var. Asıl hiçbir şeyden haberi olmayan bizleriz. Yani bizleriz diyor ölümden haberi olmayanlar. Ya şimdi şöyle bir şey var. Hani diyor ya insanı indiriyorlar o mezarına. Mezarına indirirken Allah rahmet eylesin diyor ki öyle bir sıkılır ki hemen der ne yapıyorsunuz diye feryatlar, çığlıklar atar ama sesi duyulmuyor ya. Beni çıkarın buradan, bu geniş bir dünyadan daracık bir yere, karanlık diyor, üstüne tozu toprağı şeyi atıyorlar üstüne diyor. Ne kadar şey etsen de diyor insan yani o anda gerçekten çok böyle yani çok korkunç bir şey yaşar. Yani gelip de bu dünyadaki korku filmlere benzemez. Bu gerçekten seninle ilgili alakalı olduğu için direkt seninle hani temas ettiği için hiçbir şekilde kaçışı da yok, anlıyorsun. Yani elinden de bir şey gelmiyor. Bayağı büyük bir panik ve korku içinde olurken diyor işte diyor orada melekler yani tabii ki iyi bir insanıysa yani salih amali varsa diyor orada bir pencere açarlar hemen ona. Derler bak senin yerin burada cennette. O zaman diyor biraz sakinleştirir. Bak diyor baban burada hani cennette. Annen burada bak işte. Amcam burada. Yani dedem burada. Bak senin oğlunun, torununun senden 70 veya 50 sene sonra ölen torunun yeri cennet burada, cennette. Oğlunun yeri burada, kızın burada. Yani demek istediğim o yani iyi amali salih olursa orada ancak tatmin etmek için, sakinleşmek için öyle şeyleri yani o pencereyi gösterirler. Şimdi dersin ki yer altında ne pencere var? Şimdi mesela şundan ibaret. İnsanoğlu ruhu çıkıyor. Ruh nereden çıkıyor? Ruh ayakların baş parmak yani baş parmaklardan başlar çıkmaya. Orası tabii ki soğuk olur. Soğuk olunca o şeydir yani illa öldü demek değil ama insan normalde yani eğer vefat ediyorsa yani son günleri ise veya son anları ise ayaktan ruhu başlar çekmeye yukarıya doğru gider, boğaza doğru. İşte diz, ondan sonra böyle yavaş yavaş yukarıya. Şimdi oradan çıkarken ruh oradan çıkıyor ama ruh orada kalıyor, görüyor. İşte eşi gelip ağlıyor, kızı gelip ağlıyor, oğlu, torunu gelip herkes ağlıyor. Kendisi de bilmiyor ne olduğunu. Ya diyor ben buradayım yani seslenermiş, dermiş ben buradayım ama hiç kimse onu bile şey etmez, farkına varmaz. Çünkü neden? Çünkü artık ruh oldu.
Ruh böyle elle ellenecek bir şey değil. Hani maddi bir şey değil ki ruh. İşte oradan yani kısadan şey ediyor, mezarına getiriyor. Mezara koyuyorlar ya orada öyle çığlıklar şeyler insan atıyor ya. Çünkü sonuçta mezar artık anlıyor yani şey olduğunu, gömüldüğünü. Şimdi dünyadan feragat etmek başka bir şeydi. Yani dünyadan çıkıp o bir hayata intikal etmek herkesin zoruna gider. Hiç kimse de şey etmez yani kabullenemez bunu. Ve gerçekten güzel bir şey değil dünyada yaşadığımız için. Ama rahmetli Doktor Vali diyor ki eğer o bir tarafta hani kıyamet gününden önce eğer yani iyi işler yapmışsa, Allah'ın iyi bir kuluysa diyelim ki ona gösterdiği yeri o kat der ki iyi ki ölmüşüm. Ama sonuçta ister istemez insanoğlu dediğim gibi ölürken cesedi orada kalıyor ama ruhu her şeye şahittir. Yani onun dediğim gibi ailesinin onun ağlamasına, işte hocayı gelip başında oturup okumasına, ondan sonra musalla taşına yatırmasına, yıkamasına, kefenlemesine, bunlara hepsine ruhu şahittir ve kendisi de inanmıyor. Orada duran insanları hepsini elliyor. Bak kardeş ben buradayım, niçin öyle yapıyorsunuz bana? Yani çok şey oluyor ama ya ne yazık ki dediğim gibi ruh olarak ve kaldırılıyor bu şey ediyor gidiyor. O zaman da hiç şey etmiyor yani. Yani bayağı zorlanıyor. Bayağı zorlanıyor. Ya ölmedim diye bağırıyor, şey ediyor. Şimdi bunun cesedini indiriyorlar ya mezarına. Mezarına indirirken hüküm olarak o ruh bir daha o cesede girecek. İşte orada başlıyor tekrar şeye çığlık atmaya dedim. O büyük bir paniğe, o korkuya orada tekrar başlıyor. Neden? Çünkü onlar giderken yani şimdi Allah kimseye göstermeye yani kendi vefat eden yatıyor ve oğlu işte kızı, eşi işte ne bileyim torunu, damadı, abisi, kardeşi, onlar yeğeni, onlar hepsi üzerine şey atıyor. Bağırıp çağıracakmış ama üstüne atarlar, kapatarlar, bitti gitti. Ya işte İnsanoğlu İmam Ali'nin selam olsun dediği gibi gerçekten hayatta, dünyada yaşarken bir uyku içindedir, bir rüyadadır. Yani bir uykuya dalmıştır. Ölünce ancak uyanır. Neden? Çünkü ölünce artık onun ruhu berzehte olduğu için her şey açık ona. Her şeyi görüyor. Bakın yeryüzünde kendi ailesi ile ilgili olarak her şeyi görüyor.
Her şeyi görüyor, haber getiriyorlar ona. Ve ayrıyeten kendisinden önce giden diyelim ki babası, amcası, ne bileyim yeğeni, abisi, dedesi, dayısı, her kim varsa hepsiyle onlarla görüşüyor orada şeyi ve alem-i berzahta belli oluyor. Yeri cennet mi, cehennem mi? İşte bakın orada İmam Hüseyin'in salamullahi aleyh, orada İmam Hüseyin'in sevdası, sevgisi onun için Muharrem ayında üzülerek, onun için siyah girerek, onun için yani üzüntü belirterek o alem-i berzahta insana çok yarar. Neyse dönelim biz hala bu ruhla cesedin meselesine. Şimdi ruh cesetten o pencereyi açma olayına oraya ben meseleyi getirmek istiyorum. Hani o çığlık, o panik, o korku, o acayip bir yani bir şeydir. Ağlıyor, çağlıyor, sızlıyor ama yok bir şey de yapamıyor. Asla hareket etmiyor. Çünkü ufacık bir yer, dar. İşte orada Nakirle Nekir gelirken orada işte artık ruh oradan çıkacak. Onların geldikten sonra ruh ondan çıkacak, alem-i berzah'a çekilecek. Tabii ki mezarında insan dünyada yaptığı bazı işlerden dolayı azap görecek. Onu anlatacağım başka bir videoda inşallah ama bazı azapları görecek, yaşayacak. Neden? Çünkü o yaptığı iş o kadar çirkin ve kötü ki hem kabrinde azabı görecek hem ahirette hesap olup bir daha onun şeyini görecek. Şimdi işte oradayız biz daha. Hala bu ruh çıktı. Bu ruh çıktıktan sonra işte ruh orada pencereyi açıyorlar. Bakın ruh alemi bambaşkadır bir dünyamızdan. Ruh alemi dünyamızdan bambaşkadır. Her şey daha hafiftir, görünmez, temas edemezsin, elleyemezsin. Maddiyet yok çünkü. Her neyse. Şimdi oradan ruhuna işte dediğim gibi o korkuyu, o şeyi onu sakinleştirmek için orada o pencereyi açıyorlar. Çünkü oradan artık o yer altında değil, o alem-i berzaha intikal ediyor. Ruh oradan çıktı mı alem-i berzaha intikal ediyor. Alem-i berzaha vardığında orada o dediğimiz pencereyi veya kapıyı açarlar. Bak derler, sen niçin böyle yapıyorsun? Yerin bu. Cennette gösterirler.
Tabii ki kötü insana illa da yerini gösterirler. Nauzubillah. Onu hiç zikretmek istemiyorum. Çünkü kimisi var şöyle ateşten yılanla sarılı olacak. İşte yani bir sürü şeyler var. Yani insanları korkutmak veya böyle şey dışı olmayalım biraz. Konuda kalalım. Buradan hep iyi insandan yani şey ediyoruz. Dediğim gibi yerini gösterirler. İşte babası gelir yanına, annesi gelir yanına. Tabii ki onlar da salih insanlar ise, mesela cehennemdeyse onu çıkarmazlar bir kere. Hepsi orada şey, hani yeri cehennem olan onu getirmezler yeri cenneti olan tarafa. Allah hepsimizi o anda yani hayırlı ölümleri nasip etsin. Ya şimdi bu dünyamız, yani İmam Ali selamullahi aleyh diyor ki herhangi bir ölüyü, yani ölmüş 10 sene, 20 sene, 50 sene hiç fark etmiyor. Mezarını açıp çıkarsan, sorsan ona dünyada yapacağın daha iş var mı yani? Evet dermiş. Yani insanoğlunun dünyadaki işi hiç bitmez. Yani hiçbir işi bitmez ama Allah Subhanahu Teala ile alışverişi bayağı çoktandır bitmiştir. Yani eğer Allah Subhanahu Teala insana diyorsa ki ey kulum bak salih bir kulum, iyi bir kulum, onu dinlemez. Bir arkadaşı dese ona gel bu akşam gidelim mesela kahveye veya gidelim halı saha maçı yapalım, hemen gider. Veya toplanalım bir yerde, hemen gider. Ama yani yatsı namazı okur, o orada oturup domino oynayarak veya kağıt oynayarak namaza kalkmaz. Biliyor musunuz hani Peygamberim sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem diyor ki her kim yatarsa yatsı namazı yıkılmadan o yatak ona cehennemden bir yer olur. Eğer ölürse. Yani ne kadar kötü bir şey. Yani gerçekten çok kötü bir şey. Ama biz Allah subhanahu teala değil daha çok dünya. Halbuki dünyada biz bir ölüyüz. İmam Ali selamullah aleyh dediği gibi. Yani öldükten sonra her gerçeği göreceğiz. Ya şimdi şöyle bir şey var. Yani bu sağımızdaki ve solumuzdaki melek hani o daha öldüğü anda, daha ölüm yatağındayken hemen onun ruhu çıkmadan önce onun önüne gelirler ve ona derler ki iyi iş yapmışsa Allah senden razı olsun. Dünyada çok iyi iş yaptın. Biz de Rabbimize bunu aynen öyle naklederiz. Aynı Allah Subhanahu Teala öyle arz ederiz. Allah senden razı olsun. Bizimle camiye gittin, bizimle Kur'an okudun, namaz kıldın. Yani insanlara iyi davrandın, yalan söylemedin.
Ama kötüyse işte kötü, yani soldaki taraf olan o önüne çıkacak. Yani tövbe haşa, tövbe haşa, yani şey olan Allah senin belanı versin lan der. Ne biçim bir hayat yaşadın ya. Şeyden geldin şeye gidiyorsun. Yani tövbe haşa. Yani gerçekten o kadar, yani o melek de sana kızgın olur. Ulan der, biliyorsun ben senin solunda, sağında, solunda melekler olduğun, ona rağmen bizimle gittin kumar oynadın, bizimle gittin. Şu adamın namusuna laf attın, ne bileyim gittin orada yalan söyledin, gittin işte şöyle böyle yaptın. Şunu çaldın, şunu çırptın, şunu kandırdın. Yani demek istediğim bu hayatımızın filmi, the end olmadan önce veya bir tiyatro olarak düşünsen, dünyadan perde kapanmadan önce bir düşünelim. Çünkü dünyaya o perden kapandıktan sonra direkt ahiret için perden açılıyor. Artık sen orada hayatında ne yaptıysan artık hepsi orada senin karşına çıkacak. Yani 80 sene mi yaşadın? 90 sene. Hadi 100. Hadi 150. Peki ne olacak ondan sonra? Rahmetli Doktor Vali dediği gibi her şey bitecek. Yani zaten bunu Allah Subhanahu Teala diyor. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem Ehl-i Beyt de bunu söylüyor. Ama demek istediğim, Allah rahmet eylesin, diyor ki hiçbir şeyin garantisi yok. Ne olursan ol, hiçbir şeyin garantisi yok. Tek bir şeyin garantisi var. O da olacağından muhakkak ki olur. O da ölüm. Gerisi hepsi biter gider. Allah hepsimizi korusun, yolundan ayırmasın. Allah Subhanahu Teala ümmet Muhammed'in yüzüne baksın. Hastalarımıza şifa versin. Darda olan, sıkışık olanlara Rabbim ferec versin, ferahlık versin. Borcu olanlara eda etmeyi nasip etsin ya Rabbel Alemin. Allah bizleri yüceltsin, hiç kimseye küçük düşürmesin. Bugünlük bu kadar. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.